Evet, yine Kral abim ateş başında.
Ulan salak, bir dakika oğlum, az dur da, az dur da. Salak mısın ya?
Ya niye bağırıyorsun ya? Bir lokma halinden hareketlere bak ya.
Sen ne halin var abi?
Bana karşı hep senin bu hareketlerin ha Kral abi. Gözün kesti ben değil mi? Bilirsen ki ben seni çok seviyorum. Evet, Kral abim şu anda odun arıyor.
Oğlum odun bitti, odun.
He, odunlarını da bitirdim. O yavaş kafayı vurdun yavaş.
Sallıyorlar ya.
Yavaş.
5 ton odun benden yalan.
Yok öyle bir şey yok. Oraya girmez Kral abi.
Ben sokarım.
Haydi görüm seni.
Ben sokarım.
Hadi bak, hadi bak. Tamam, Asfalttan sok. Yok tam sokamadın Kral abi.
Ben sokarım.
Bekliyorum hadi bak. Hadi. Bakayım marifetin var mı yok mu? Marifetli bir çocuk.
Bismillahirrahmanirrahim.
Vallahi helal olsun Kral abi.
Bu iş benim işim.
Vallahi helal olsun. Kral abi.
Ne var oğlum hadi ne? Ne?
Bir saniye abi.
Ne?
Senin için diyorlar ki o eski kulağı kesiklerden.
O ne diyor?
Ben de anlamadım. Sen hiç kulağın kesildi mi abi?
Yok.
Ha. He. Niye öyle dediler abi? Az az az. Deminki hareketi bir daha yapsana Kral abi lütfen. Kulak hareketini.
Ha. Kesik var mı?
Yo az daha kalsan komple kulak doğacaymışsın.
Ne?
Az daha kalsan komple kulak doğacaymışsın.
Olabilir. Allah'ın yarattığı bir şey yok.
Sadece kulak olarak düşsene kendin Kral abi.
Ne olmuş?
Kulak kral.
La salak. Allah'ın verdiği şeye mevzu kapanmış. Kapat şunu kapat. İşim var benim şimdi. Bir dakika. Kapat dedim oğlum onu kapat.
Kral abi.
Kapat.